Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Tekerleme çalışmalarımızla devam ediyoruz. Bazı kitaplardan size belli harflerden tekerleme örnekleri veriyorum. Ve bu kitabın linkini de yine her zaman yaptığım gibi videonun altında paylaşacağım. Kitabımız bu ve T R T'nin arşivinden linkine ulaşabiliyoruz. Çok fazla karıştırılan, sorun çıkaran harflerden bir tanesi T ünsüzüyle ilgili tekerlemeleri seslendiriyorum. Burada heceler de var. Önce onlarla çalışmaya başlayabilirsiniz. Ondan sonra tekerlemeye geçebilirsiniz. Tabii ki her zaman başlangıcımız diyafram egzersizleri. Ve mümkün olduğunca yavaş, ağzımı fazlasıyla açarak harfleri, bütün sesleri tam olarak göstermeye çalışarak seslendireceğim. Batı tepede, tahta depo dibinde beytutet eden Putlu Dede tekkesinden Matrut Bitli Vedat, dar derede tatlı duttan dürülü pide yutup pösteki dide dide dört ayda dört türlü derde tutuldu. Paşa tasıyla taşa taşa tam beş tas has hoşaf. Taçlı taze tahtında, tahtadan tavandaki tamburları takır takır takırdatan talibi takdir etti. Tahsilli ve tahlilli tentür diyotçu Tetik Tahir'le tahterevallici Tekinsiz Tevfik'in talimhanede ters türs konuşarak ter ter tepinip tir tir titremeleri Turhallı tombul Turgut'u tıpış tıpış Tosbağa sokaktaki tömbekeciye doğru yöneltti. Tarikatın tarihini tartışmayı tarihçilere, taşradaki tamircinin tapucuyu tartaklamasını tanıklara bırak da tarlandaki tahılların talanlanmasına tasalan. Taşlı tarladaki terasta talaşlar tutuşunca başlayan telaş, talaşların tamamıyla büsbütün tutuşmasıyla artmış. Tutuşan talaşları görüp tellaklar telaş ettikçe talaşlar tutuşmuş, talaşlar tutuştukça tellaklar telaş etmiş ve terasın trabzanına tutunmuş bakan Trabzonlu teşrifatçı Titiz Tahsin Tevfik, talaşlar tutuştukça telaş eden tellaklara boşuna telaş ediyorsunuz demiş. Tembel tefeci teyze terliklerini teker teker terli tekinin tepesindeki tepsideki temiz tekirlere fırlattı. Tıraşlı tırtıl tıpacı tıknaz tırnaklarını tıkır tıkır tıkırdattı. Tiftikleri tiftik tiftik tiftiklenen Tibetli tiryaki, titreyen timsahların tipinden tiksindiğinden tipideki tilkilerle titreşemedi.
Titiz temiz tendürüst dadım tadını tattığı tere demetini dide dide dağıttı da hiddetinden hem dut dalında takıl duran dırıltı düdüğünü öttürdü, hem de didine didine tereleri tertipleyip titreye titizlene tencerede tıngırdattı. Tokatlı tombalacı tombala torbasını apar topar toplarken tombalak tosun torununu tortop edip tokalarla tokaçları, topaçları tokmak torbasına topladı. Tokmakçı tokmağını tokmaklattırıyor mu yoksa tokmaklattırmayıp topuzcudan topuz mu yiyor? Tövbekar tömbekeci tömbekeciye tövbe töreninde tömbekeciye tömbekiye tövbe ederken öksürüp töksürdü, öfkesinden tökezleyip püskürdü. Tulumbacı Tuzsuz Turgut turnaları tutarak tunçtan tulumbasına tutkallattı. Tülbentçi Tülin tümendeki tüfekleri tütsüleyip tütün tüttüre tüttüre tülbent ütületti. Ütüledi. Bunun gibi arkadaşlar ağzımızı yeterince açarak sesi hangi noktadan oluşturduğumuza dikkat ederek lütfen boğazımıza tam oturtmayalım sesi, ya aşağıda ya yukarıda olacak, tiz ya da pes. Noktasını virgülünü mümkün olduğunca kullanmaya çalışalım. Ayrıca tekerlemeler bittikten sonra buradaki kelimelerin büyük bir kısmının anlamları da mevcuttur. Şunu unutmayalım, tekerlemeler sadece ağız egzersizi değildir. Aynı şekilde kelime dağarcığımızı da zenginleştirmek için önemli kaynaklardandır. Sizler için paylaşmamı istediğim her ne varsa lütfen bunu videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Görüşmek üzere.